Ne oldu?
Boynumu beline vurdu.
Kim?
Yüce.
Tamam tamam, iyisin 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 hadi.
O ne lan? Aa Sinan'a bak Sinan'a. Kaldı lan Sinan, dur geliyor. Geliyor.
Sen git. Damarımı yırt. E ben şimdi iş mahkemesine vermem mi seni? Şimdi elinde ne varsa almadın mı? Sıçtım ağzına.
Benim kırıldı, benim kırıldı.
O kadar profesyonel malzeme giydirdik, tipe bak ya. Kalk lan.
Yine çok çılgın efsane bir videoyla karşınızdayım. Ne mi yapacağız? Yedikuyular Kayak Merkezi'ne geldik arkadaşlar. Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş Yedikuyular.
Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi'ndeyiz arkadaşlar. Burada bugün efsane bir kayak yapacağız. En uzağa uçan kazanır. Hayal ettiğimiz gerçekte olan da bu arkadaşlar.
Hayda.
Biz büyük ihtimal öyle uçamayacağız. Onun için tepsi aldık yanımıza. O gördüğünüz tepeden kayacağız arkadaşlar.
Ya git manyak mısın lan? Şuraya baksana.
Yok oğlum ya.
Sen oraya çık bir gör bakalım.
Sen her...
Arkadaşlar o gördüğünüz tepeden kayacağız. En uzağa uçan kazanır. Bu arada dişimi hala kayıp yaptırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yapıldığı zaman beni yine orijinal mami olarak göreceksiniz. Teşekkürler. En uzağa uçan kazanır. En geride kalanı da şu gördüğünüz kar motorları var ya, arkasına bağlayıp sürükleyeceğiz şu gördüğünüz karlarda. Direkt isterseniz videomuza geçelim. Hayal ettiğimiz ne, gerçekte olan ne? Birlikte bakalım. Teşekkürler. Hadi beyler.
Gerçekte ölen ne? Ölen ne? Olan ne lan? Ölen ölen o. Ya Mami, Mami beni burada bırak. Ben bilmiyorum oğlum kaymak maymak. Ben öldüm. Bir daha ben buraya çıkmam.
Arkadaşlar ilk kayışımızı buradan kayacağız. Bakalım tepsiyle nasıl kayıyor, onu bir deneyelim. İyi kayarsak yükseklere çıkmaya başlayacağız, sonra başlayacağız. Şimdi üçümüz birden. Sinan tek kayamadığı için, nefes alı astım koa olduğu için birlikte kayıyor Sinan'la. Bir Sinan.
Sinan bacaklarını mamenin üstüne atman lazım.
He.
Heh.
Bindin mi?
Tamam şimdi oldu.
Ayağıma dokun.
Şimdi oldu. Heh.
Sinan boku yedik. Kayıt mı?
Bir, iki, üç, kayda gel.
Girişte sakatlandı. Ne oldu?
Boynumu beline vurdu.
Kim?
Yüce.
Tamam tamam, iyisin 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 hadi.
Tutamıyorum, ağrıyor.
Tamam buradan kayasın. Tamam bir şey olmaz. Tamam sakin. Ya ilk şeyde sakatlanılır mı ya? Sana öyle bin arkaya ben bineyim dedim, yok. Bir daha kayacağız gel.
Beni tepsiyle kaymam bu saatten sonra. Anamı
Bir şey yok gel ya. Sinan daha yeni videoya yeni başladı.
Ama Allah Kur'an nimet çarpsın, boynumu tutamıyorum.
Gel bir şey olmaz, öne otur gel.
Sinan kızakla kaysın.
Daha yeni başladık. Ha şimdi şuradan kayak, bu kayışı yaptıktan sonra Sinan kızağa geçiyor arkadaşlar. Biz tepsiyle yapmaya devam ediyor. Şu yüksekten kayacağız. Ondan sonra yarışa başlıyoruz. Yarış ondan sonra başlıyor.
Allah Kur'an nimet çarpsın, böyleyim ya. Bir koydu böyle oldum.
Tamam bunu kayak aşağı inek git kıza kal. Sinan buraya kadar gelmişsin, yayan gidilmez diyorum ki. Kıza kal ya.
Bir kere de beni anla. Çocuğu canım yanıyor diyorum bir kere de.
Tamam bir kez kayak, ondan sonra git kayak, ay kıza kal.
Bir kere. Anlasa zaten.
Gel s**tir git, benim arkamda durma.
Tamam.
Başlıyor. Kaydıktan sonra uçma olayına.
Yücel bak bilerek arkaya geç.
Ya yok, gel yanıma, Yücel öne geç. Tamam oraya geçsin Sinan.
Tamam oraya geçsin ya, oraya geçsin.
Gel, gel burada daha iyi.
Sinan ayağını frenlersen anamı buraya gene çıkarız bak. Söylüyorum. Gene çıkar.
Bırak kendini, bir şey olmaz kanki.
Lan.
Bağdaş kurun nasıl gidiyor? Ayağın orada kalır. Bağdaş kur şimdi.
Lan ayağın kırılır karda. Ayağın.
Bağdaş kur.
Ben sen bana bıraksana.
He.
Sen bana bırak.
Girma gidiyorum.
Gidiyorum.
Çekil, çekil, çekil. Sana geliyorum. Lan sana geliyorum.
Arkadaşlar şu an zirvenin en tepesine çıkıyoruz. Şu an şu gördüğünüz en tepeye çıkıyoruz. Oradan kızaklarla birinci, ikinci, üçüncü yarış yapacağız. Sonuncu gelenin elleri bağlı bir şekilde gördüğünüz yarış kar motorlarının arkasında sürükleyeceğiz. Öyle bir heyecan yok, yukarıya çıktığımızda anlayacaksınız.
Yanacağım.
Başlıyoruz. Biri kolu molu kırılacak. Bu videoda kırılmazsa bir şey. Şimdi görün. Geliyor bak bak motora bak bak gelişe bak. Bizi almaya geliyor. Yeah. Gidiyoruz, başlıyoruz abiler. Haydi. Arkadaşlar şu an zirvenin en tepesindeyiz. Efsane bir iniş gerçekleştireceğiz. Görüyorsunuz buradan çılgın bir şekilde elimizdeki kızaklarla iniş sağlayacağız. Tüm güvenlik önlemlerimizi aldık.
Üç kulu Allah bir elham okuduk.
Allah'ım inşallah birimizin kolu bacağı kırılmaz. Ama biz aksiyonların adamıyız. Kar motoruyla abim bize eşlik edecek. Sonuncu gelenin elleri kar motora bağlı bir şekilde karın içinde sürükleyeceğiz. Sinan hariç arkadaşlar.
Sinan fasulye.
Rakım yüksek olduğu için astım azdı. Direkt yarışımıza başlıyoruz. Başlıyoruz. Buradan uçacağız, uçacağız. Başlıyoruz, haydi bakalım. Haydi. Başlıyoruz.
Haydi ya Allah bismillah. Burnum dondu, hissetmiyorum.
Hepsinin içinden geçeceğim.
Başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Ben en sonda kaldım.
Yes yes yes! Yes!
Ya sen önden başladın ya. Mami sen önden başladın ya.
Nasıl iniş? O kadar yavaş indiniz ki.
Ben hiçbir şey yapmadım ki. Sen lık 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 hemen yürüdün.
Oğlum o ikisi var ya korkuyor korkuyor. Vallahi korkuyor.
O korkaklar yapamadı, ikimiz yarışıyor.
Tamam hadi başla.
Birinciyi şimdi görecek. Arkadaşlar şimdi uzatmalara gitti oyun.
Sinan yarı yolda diskalifiye oldu. Astımı altı fazla nefes alınca kalbi çarptı.
<laughs>
Üçümüz yarışıyor şimdi. Mustafa da korkudan inemedi biraz önce. Şimdi korkusunu yendi.
Bir, iki,
Bas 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 Mustafa. Bas.
Mami düştü lan.
Salak ya. Binmeyi bilmiyor gelmiş kıza biniyor. İlkinde rastgele yendi önden binince. Mal gibi düştü.
Ananı avradını. Lan şuradan ineyim dedim. Lan bir döndüm. Oo elim. Göstermeyeyim sarı.
Kanka bir şey oldu mu?
Çok efsane değil mi ya? Takla attım ama efsane değil mi Murat?
Harikaydı vallahi.
Değil mi?
Vallahi ben zevk aldım. <laughs>
Ha? Korkak köpeğe bak, ilkinde inemedi, birinci oldum al diyor. beş metre önde başladı. Şimdi Mustafa ilkinde sürüklenecek korktuğu için. Sonra da ben sonuncu geldim. Ben sürükleneceğim.
Piyanist geliyor.
Bırakma.
Ağrıyor, karnım ağrıyor. Yavaş. Canik diyorsun lan.
Ay.
Çok eğlenceli. İyi izle şimdi, iyi izle bak. Efsane efsane. Acı yok Raki. Raki acı yok bebeğim. Şimdi arkadaşlar teleferiğe bindik, kafası üstü kara atlayacağız.
Arkadaşlar şimdi buradayız. Teleferiğe bindik yine. Şurada ileride balıklama kara atlama yapacağız. Challenge. Görüyorsunuz. Kaç metre burası?
Gittikçe yükseliyor.
<laughs> Gittikçe yükseliyoruz.
Hayatta Atla.
Var mısın Mami? Sen lan lan lan. Lan Mami Mami.
Aşağı atla. Atla. Atla aşağı.
Lan Mami Mami. Lan lan lan.
Adam olacaksın.
Mami.
Aşağı atla. Anam avradım olsun. Geliyor efsane video geliyor.
Arkadaşlar efsane bir video geliyor. Çılgın bir video geliyor. Kafası aşağı atlayacağız buradan. Atlayacağız mı lan? Sinan gene korkuyor. <laughs> Sinan korkuyor.
Birazdan hepsini sürükleyeceğiz. Hepsini.
Oğlum bu çok yüksek lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Aslında Sinan'la Murat'ı ayıracaktık. Onlar ikisi de yüksekten korkuyor çünkü. <laughs> Mami nasıl adamsın? Atsana şunu ya. Canik şu an.
Üç kere yaptık lan, kırılır kırılır. Adam kırılır da. Mami! Sen
Yarmayı yediler onlar. <laughs>
Güzel şöyle atlasan nasıl olur? Düşünsene bak bak. Çap ediyorsun ya yapışıyor.
Kanka, kanka burada ayağın kırılma ihtimali yüksek de orada bir şey olmazdı. Eğer atlayacaksan burası güzel. Tam ayağın kırılır. Güzel prim yaparız.
Yüksekliğe bakar mısın?
Wow. yirmi gidiyoruz. Tam takır kuru bakırız. Geldik arkadaşlar, teleferikteyiz. Şimdi teleferiğe bindikten sonra burası Kahramanmaraş Yedikuleler Kara Kayak Merkezi bildiğiniz gibi. Daha sonra aşağıda mükemmel bir içerik çekeceğiz. Daha önce böyle bir içerik görmediniz. Bowling oynayacağız. Bowling. İnsanla bowling. Aa, şunlarla işte. Onlar bowling topu.
Buradan aşağı nasıl kayarım?
Fena. Selamünaleyküm amca. Nasıl, iyi mi?
Buz buz.
Aa, buz gibiymiş. Merhaba.
Abinin şeye gel, dönmeden inin abi. Dön atla abi. Benim zahmet gelin ya.
Ayaklarım ağrıdı lan.
Sinan'a bak şimdi öldüreceğim.
Abi oraya kadar gitmeyin.
Dur dur. Dur nefes alamıyorum dur.
Atla abi. Gel abi.
Bana
Mami!
Atla.
Lan kaç kaç kaç. Aşağı düşüyordun ya. Gördün mü canlı?
Nasıl geldik lan buraya?
<laughs> Abi abi. Welcome to Suriye arkadaşlar. Teleferikten Suriye'ye geldik. Şimdi geldik buraya kadar. Bugün eksi elli derecede bir gün geçiriyoruz arkadaşlar. Çok kötüyüz. Aşırı derecede. Çok kötü ortalık. Birazdan bowling oynayacağız. Motor var ya. Motorla Sinan'ı sürükleye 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 feleğini şaşırtacağım.
Ayağını kaldır.
Oh! Abi abi gömüldüm abi.
Mami öldü.
Bir dakika Sinan gülüyor mu? Geliyorlar bak.
Ne gidiyor lan?
Wow. yirmi gidiyoruz. Ah, kafam diye girdi değil mi? Arkadaşlar buradan öyle kaymak her baba yiğidin harcı değil. Bak hepsi bak patates oldu.
Ha siktir.
Görüyor musun? Bak belim eli kırıldı. Bu iş bizden sorulur.
Gel.
Biz Zorkun'da pürlerden kayıyorduk bunlarla.
Gel.
O ne lan? Aa Sinan'a bak Sinan'a. Kaldı lan Sinan, dur geliyor. Geliyor.
Sen git damarımı yırt. E ben şimdi iş mahkemesine vermem mi seni? Video da var, kanıt da var. Şimdi elinde ne varsa almadın mı? Sıçtım ağzına. Ha? Şerefsiz. Adama bir ayağının üstüne basmayacağım dedi. Sağlardan uzak kalacağım senin yüzüne. Abi şimdi bir ay bunun üstüne basmayacağım mı ben? Adama bak, alçı yapıyor hala ya.
Öldü öldü.
Belime vurdun Allah. Yapma yap. Ya.
Öldü sen.
Yapma amına koydum çocuğu. Ayağımı peşinden ağrıyor.
Arkadaşlar son olarak size denizde yapılan bir spor ama bunu karda yapacağız, snowboard. En tehlikeli malzeme geldi. Bundan sonra finish yapıyoruz. Umarım kimseye bir şey olmaz. Teşekkürler. Başlayalım direkt. Binin arkasına.
Oğlum ben çok heyecanlıyım. Harika bir şey bu ya. Üşüyorum ama çok zevkli. Oğlum anamı avradı da.
Efsaneydi.
Dayım var ya Zehir zehir. Nerelere çıkardı ya?
Bu pezevenk beni itti. Yoksa düşmez.
Açabilirsin.
Çok heyecanlıydı lan. Daha beter var mı?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Daha beter olması için kanka motorun daha güçlü olması lazım.
Ağır olması lazım. Güçlü değil.
Değil mi? Güzel. Nasıldı?
Var ya yemin çok iyiydi. Sen beni itmesen ben ayakta gelecektim.
Arkadaşlar Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi'nde efsane bir gün geçirdik. Bugün de ölmedik anne. Herkes deliler gibi eğlendi. Biraz sıkıntılar oldu. Yorum atmayı, like yapmayı, abone olmayı kanalımıza unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet.
Kara gelin.
Yedikuyular. Hepinizi bekliyor. Çok güzel bir video oldu. Koşun koşun gelin. Koşun koşun.